Bütün sezon çalıştık e, ve e, playoff'lara kaldık. Şampiyon olmayı hayal ediyorduk. Tek çıkmayı hayal, hayal ediyorduk, istiyorduk. Ama maalesef bazı aksaklıklar yüzünden olmadı. Ama e, şu anda iki grubunda şampiyonluğun en güçlü adayı e, Allah'ın izniyle Erzurumspor'dur.
Erhan şimdi ön direğe doğru pozisyon, karambol ve gol!
Ama ben takımıma, şehrime, taraftarlarıma, teknik ekibime, yöneticilerime gerçekten e, bize ilgi gösterip e, bizi sürekli takip eden basın mensuplarına, Erzurum yerel medyasına güveniyorum. Erzurumspor taraftarı da, dadaşlar grubu da bence Türkiye'nin en e, coşkulu, en ateşli, en düzenli, en organize e, taraftarlarından bir tanesi bence. Bence gruplarından bir tanesi.
Ason'un koşu yoluna Murat tekte yaptı ortayı. Nobre'yi açtı top. Kafa vuruşu ve gol! Şampiyon Büyükşehir Belediye Erzurumspor.
Make, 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 make the ground shake.